Merhaba, Galatasaray'ın tutkulu taraftarları. Takımımızın yeni gelişmelerinde bir dalışa hazır mısınız? Ancak başlamadan önce biliyorsunuz değil mi? Kanala abone olmayı unutmayın ve sevdiğimiz kulübümüzde neler olduğunu kaçırmamak için bir beğeni bırakın. Dries Mertens, Galatasaray'daki üç başarılı sezonunun ardından futbol kariyerini sonlandırma kararını resmi olarak açıkladı. otuz sekiz yaşındaki Belçikalı oyuncu, futbolu bırakacağını duyururken, son kez sahaya çıkacağı özel bir veda maçının da tarihini paylaştı. Bu anlamlı karşılaşma, üç Temmuz'da Marek Hamsik'in veda maçında gerçekleşecek ve Mertens, sarı kırmızılı formayla futbol ayakkabılarını bağlayacağı bu özel anıyla sevenlerine veda edecek. Bu haber, Galatasaray camiasında derin bir duygu seli yaratırken, taraftarlar yıldız oyuncuya unutulmaz bir veda hazırlığı içinde. Mertens, Napoli'den Galatasaray'a transfer olduktan sonra takımın hücum hattında adeta bir yıldız gibi parladı. yüz otuz altı maçta yirmi beş gol atıp kırk dört asist yaparak takımın skor yükünü omuzladı ve sahada gösterdiği performansla hem takım arkadaşlarının hem de taraftarların sevgisini kazandı. Onun teknik becerileri, bitiriciliği ve oyunu okuma yeteneği, sarı kırmızılıların hücum organizasyonlarını zenginleştirirken, maçlara kattığı dinamizm takımı birçok zorlu karşılaşmada sırtladı. Sahadaki liderliği ve mücadeleci ruhu, özellikle kritik anlarda takımın en güvenilir isimlerinden biri olmasını sağladı. Futbol sahnesindeki bu veda, sadece bir oyuncunun kariyerinin sonu değil, aynı zamanda Galatasaray tarihine geçmiş unutulmaz bir dönemin kapanışı anlamına geliyor. Mertens'in takıma kattığı değerler, oyun stili ve saha içi karakteri uzun yıllar unutulmayacak. Sarı kırmızılı taraftarlar, onun vedasına büyük bir ilgi gösterirken, bu özel maçta yaşanacak duygusal anlar ve futbol severlerin karşılaşmaya olan ilgisi gün geçtikçe artıyor. Mertens'in veda töreni, sadece futbolun değil, aynı zamanda bir efsanenin saygıyla anıldığı bir gece olacak. Ayrıca, Mertens'in futbol kariyerinin son perdesinde gösterdiği performans, genç oyuncular için de ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Disiplini, çalışma azmi ve sahadaki tutkusuyla birçok futbolcuya örnek olan Belçikalı yıldız, sadece gol ve asistleriyle değil, karakteriyle de futbol dünyasında iz bıraktı. Galatasaray camiası, onun bu örnek duruşunu ve futbol sevgisini hatırlayacak ve gelecek nesillere aktarmaya devam edecek. Bu veda maçı, genç futbolcular için bir motivasyon kaynağı ve futbolun gerçek anlamının hatırlanması açısından büyük önem taşıyor. Sonuç olarak, Dries Mertens'in futbol sahnesinden ayrılışı Galatasaray için bir dönemin sonu olurken, aynı zamanda yeni başlangıçlara kapı aralıyor. Taraftarlar, bu özel günde Mertens'i yalnız bırakmayacak ve ona hak ettiği sevgi ve saygıyı gösterecek. üç Temmuz'da gerçekleşecek veda maçı, sadece bir futbol maçından öte, büyük bir futbolcuya veda ve onun mirasına saygı duruşu olacak. Mertens'in sahadaki son anlarını izlemek isteyen herkes için bu etkinlik unutulmaz bir deneyim vaat ediyor.
Son günlerde Galatasaray çevresinde bir isim gündemi oldukça meşgul ediyor, Josip Sutalo. Ajax ve Hırvatistan milli takımında gösterdiği sağlam performanslarla dikkat çeken bu stoper, sarı kırmızılı kulübe transfer olacağı yönünde güçlü söylentilere konu oluyor. Galatasaray'ın savunmasını güçlendirme arayışında olduğu bilinirken, Sutalo'nun fiziksel gücü ve sakin, etkili oyun tarzıyla takımın savunma direncini önemli ölçüde artırabileceği konuşuluyor. Taraftarlar, onun gelişiyle Süper Lig ve Avrupa Kupalarında takımın performansının nasıl değişeceğini ve savunmada nasıl daha dengeli ve güvenli bir yapı kurulacağını şimdiden hayal ediyor. Sutalo'nun kariyeri, yetenekli ve güvenilir bir oyuncu olduğunu gösteriyor, özellikle Hırvat milli takımında kritik maçlarda edindiği deneyimle uluslararası arenadaki değerini artırdı. Galatasaray bu transferi sonuçlandırabilirse, savunmada yeni ve güçlü bir dönemin kapılarını açacak. Şu anda en büyük merak konusu ise, bu transferin ne zaman netlik kazanacağı ve Sutalo'nun sarı kırmızılı formayla nasıl bir performans sergileyeceği. Tüm gözler bu potansiyel transferde ve taraftarlar resmi açıklamayı sabırsızlıkla bekliyor. Josip Sutalo sadece sahadaki yetenekleriyle değil, aynı zamanda güçlü kişiliği ve liderlik özellikleriyle de dikkat çekiyor. Soğukkanlı ve disiplinli yapısı, özellikle zorlu maçlarda takımına güven ve moral aşılayabilir. Takım arkadaşlarıyla kurduğu sağlam iletişim ve saha içindeki organize tavrı, Galatasaray'ın savunmasını daha sağlam hale getirirken, kritik anlarda soğukkanlı kararlar almasını sağlıyor. Bu özellikleriyle Sutalo, sadece defansif anlamda değil, takımın genel mücadele ruhunu yükselterek önemli kupalar kazanmasında kilit bir rol oynayabilir. Taraftarlar, onun kararlılığı ve azmi sayesinde Galatasaray'ın hem ligde hem de Avrupa'da şampiyonluk yarışında güçlü bir aday olacağına inanıyor. Devam etmeden önce, Türk Aslanları kanalını beğenip abone olmayı unutma, her şeyden haberdar olmak için. Haydi, burada devam edelim. Josip Sutalo, son iki sezonda gösterdiği performansla Avrupa futbolunda adından sıkça söz ettirmeyi başardı. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Ajax formasıyla çıktığı maçlarda savunmadaki sağlam duruşu ve kritik müdahaleleriyle takımının güvenilir isimlerinden biri oldu. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda ise aynı kararlılıkla sahada yer alarak hem defansif performansını sürdürdü hem de zaman zaman takımına gol katkısı sağlamayı başardı. Ajax'ta kazandığı tecrübe ve yüksek oyun zekasıyla Sutalo, sadece rakip atakları durdurmakla kalmayıp aynı zamanda takımına hücuma geçişlerde de önemli bir destek sundu. Bu başarıları onun ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu gözler önüne sererken, Galatasaray gibi büyük bir kulüpte forma giymesi halinde neler yapabileceği merak konusu oldu. Josip Sutalo'nun Galatasaray'a katılması, Türk futbolunda büyük bir etki yaratabilir. Hem fiziksel gücü hem de sahadaki soğukkanlılığıyla sarı kırmızılı takımın savunmasına yeni bir soluk getirecek olan Sutalo, özellikle Süper Lig ve Avrupa Kupalarında takımın direncini artırabilir. Onun gibi deneyimli ve yetenekli bir stoperin varlığı, Galatasaray'ın hedeflerine ulaşmasında kritik bir rol oynayabilir.
Taraftarlar, bu transferin gerçekleşmesi halinde takımın savunmadaki zaaflarının büyük oranda giderileceğini ve daha dengeli, organize bir oyunla şampiyonluk yarışında çok daha iddialı olunacağını düşünüyor. Bu heyecan verici gelişmeler, futbol severlerin gözünü Galatasaray'a çevirmesine neden olurken, Sutalo'nun performansı şimdiden merakla bekleniyor. Josip Sutalo'nun Galatasaray'a transferi hakkında sizin düşünceleriniz neler? Sizce bu genç ve dinamik stoper, takımımızın savunmasına ne kadar katkı sağlayabilir? Özellikle son sezonlardaki performansıyla büyük takımların radarına giren Sutalo'nun, sarı kırmızılı formayla nasıl bir uyum yakalayacağını ve sahada nasıl bir etki bırakacağını merak ediyoruz. Sizce onun varlığı, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en büyük kozu olur mu, yoksa beklentilerin altında mı kalır? Görüşlerinizi bizimle paylaşın, çünkü taraftarın sesi bu transferde çok önemli. Bir diğer merak konusu ise, Sutalo'nun performansıyla takımın oyun planına nasıl uyum sağlayacağı. Sizce onun fiziksel gücü ve soğukkanlılığı, takımın özellikle Avrupa sahnesindeki mücadelelerinde fark yaratabilir mi? Savunmada yaratacağı güven hissi, hücum oyuncularımızın daha rahat oynamasını sağlayabilir mi? Galatasaray'ın önümüzdeki sezonki hedeflerine ulaşmasında Sutalo'nun ne kadar etkili olacağını düşünüyorsunuz? Sizce bu transfer, takımın savunma hattına yeni bir soluk getirecek mi? Cevaplarınızı bekliyoruz, yorumlarınız Galatasaray'ın geleceği için çok değerli. Her gün Galatasaray'ın yeniliklerini görmeye gelin. Kanala abone olun ve beğen tuşuna basın, böylece sizin beğendiğinizi biliriz. Yorumlarda ne düşündüğünüzü belirtin, bu Galatasaray için çok önemlidir. Hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar.